Evet, burası yerin lobisi. Böyle sosyal mesafeyi koruyun diye kağıt koymuşlar. Burası bir restoran. The Sidecar diye. İçeri sırayla alıyorlar. Sayıyla alıyorlar. Herkesi hemen almıyorlar. Hatta bu şekilde teslim ediyorlar paket servisini. Yani içeri kimseyi almıyorlar. Evet. Tabelalarda bakın ne yazıyor. İnsanlar markete girebilmek için sıra bekliyor bu şekilde artık. Whole Foods diye bir yer var. Burası market. Ve şu an artık sırayla alıyorlar. Herkesi bir anda içeri almıyorlar. Her an her yerde bir evsizi bu şekilde görebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde buradan sıcak geliyor diye, duman geliyor diye onun yanına yatmış. Burada da yine bir homeless kurulmuş buraya, evsiz. Burayı evi yapmış yani.
Donald Trump has made a swift backtrack after letting slip New York could be quarantined for two weeks. The city has the highest number of cases anywhere in the world, and Amelia Adams says tensions are now flaring between the White House and the Big Apple.
We'll make a decision very quickly, very shortly. A quarantine, because it's such a hot area of New York, New Jersey, and
Evet, bugün yine çok güzel bir gün var. Emre ile Dunkin' Donuts dükkanına geldik. Kadın bekliyor. Biz de içeri girecektik. Normalde içeriden işte alışverişimizi yapalım dedik. Kahve falan alacağız. Araçlar burada dışarıdan sipariş vermek için bekliyorlar. Biz de içeri gireceğiz ama açık mı falan yok dedi. Ben de o yüzden bekliyorum. <laughs> Arabası olmadığı için sırada o şekilde bekliyor. Diğer arabalarda bizim gibi bekliyoruz şu anda. Yani şu an sadece dışarıdan sipariş alıyorlar. İçeri kimseyi almıyorlar. Bugün bir de salı günlerden yani.
Evet.
Emre ile beraber kahve almaya geldik. Emre nasılsın?
Kahve içeceğiz. İyiyim. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Nasıl durumlar şu anda? En son baktın mı haberlere? Ne diyor Trump Trump?
En son Amerika'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi. New York'ta ve New Jersey'de askerler sokağa indi.
Hı hı. Domino's'ta nasıl durumlar?
Domino's'ta hiçbir değişiklik yok. Aynı.
Devam ediliyor.
Devam.
İnsanlar sipariş vermeye evlerinden.
Evet. Dışarı çıkmıyor insanlar, yemek siparişi veriyor. Bunların evlerinde mutfak olmadığı için mecburen dışarıda yiyecekler. Onun için
Yani Amerika'da bildiğin insanların evinde mutfak yok değil mi genel olarak?
var da kullanmıyorlar. Çoğunda da yok.
Mutfak kültürü mü yok diyelim?
Mutfak kültürü yok. Yani olanlar da zaten mikrodalgada hazır yemekler yapıyorlar.
Bu kadar. Mikrodalga.
Evet. Hazır, genelde hazır. Ya da elektrik, gaz faturaları.
Ya gideyim abi böyle bir çorba yapayım, makarna yapayım, pilav yapayım. Yok hiç öyle bir şey.
Ya Orta Amerika'da var da bizim böyle büyük şehirlerin hiçbirinde yok.
<laughs>
Zaten odalar genelde paylaşılıyor burada. Evde mesela her odada bir kişi kalıyor. Doğal olarak herkes mutfağı ortak kullanıyor.
Hmm.
Onun için herkes tek tek girip yemek yapmıyor yani.
Bir de çamaşır makineleriyle ilgili bir durum var diye düşünüyorum. Yani gördüğüm kadarıyla zaten. Geçen mesela bir tane o gökdelenlerden birine çıkmıştım. Adamlar e, bir tane katta daireler var.
Bir lavabo var.
Bir tane küçük bir alan yapmışlar. Çamaşır makinesi gördüm orada.
Evet.
Yani ne yapıyorlar?
iki üç tane çamaşır makinesini ortak kullanıyor.
Oradaki dairedeki herkes, yani dairelerdeki herkes onu kullanıyor değil mi?
Ortak kullanıyor çamaşır makinesi.
Ya evlerinde çamaşır makinesi ekstradan kimsenin olmuyor yani o şekilde durumda.
Yok.
Bu sefer yerden de kurtarmış oluyorlar.
House değilse yok. Evet.
Hem mutfağı kullanmıyorlar hem çamaşır olayını kullanmıyorlar.
Çamaşır makinesi kullanmıyor.
Evde sadece yatmaya mı bir de Netflix izlemeye.
Yatmak, film izlemek.
<laughs>
Hi, can I help you?
Evet, siparişi verdi ablamız. Şimdi devam edecek.
Şu an verdi çünkü araba yaklaşmadığı için sistem görmedi. Doğal olarak siparişi verememişti.
Neyse, sipariş verelim şimdi.
Hold on.
Bakalım burada neler var. Fiyatlar nasıl? Sipariş vereceksin?
Yani çay alacağım.
Hangi çaydan?
Ee, bir bekliyorum çay. Hot tea.
Hot tea. Iced tea var, hot tea var.
Bir tane de kahve.
Small'u bir altmış dokuz dolar. Medium'u bir doksan dokuz.
Hi, can I help you?
Hey, let me get the one medium hot tea and lemon and sugar.
Medium hot tea, lemon and sugar.
Yeah, let me get one more coffee. Medium coffee, cre- extra cream, extra sugar.
One muffin.
Yes, please.
Evet, siparişi verdikten sonra buraya geliyoruz. Buradan alacağız. How are you?
Versene.
Thank you. How is work? Ha? Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz ya bunun adı. Kahvelerimizi aldık. Şimdi bir tane cappuccino ne kadar? üç yirmi dokuz, üç otuz dokuz falan öyle bir şey. Yani iyi bir fiyat bence hani. Türkiye fiyatıyla düşünürsek üç yirmi dokuz T L oluyor. Ki cappuccino üç yirmi dokuz T L içemiyoruz Türkiye'de. En az on iki on üç T L yapıyor maalesef.
Aynen öyle.
Öyle yani. Ee, başka ne aldık?
Toplam aldığımız her şey on bir dolar tuttu.
on bir dolar. on bir T L mi?
Yani on bir T L.
Kapat kapat.
Ve
Hamza, can you tell us how is the situation here?
Yeah.
Like how many years you are working here?
Three years.
Three years. What you do here?
I drive delivery,
Delivery, like for one company, fast food?
Fast food only the application, Caviar, Uber Eats.
Application, okay. Uber Eats. Ah, generally, how is Uber Eats or how was the other application and work delivery in United States? Can you tell us?
It was good before, but right now with the coronavirus, it's getting slow, you know. It's getting slow.
Like, uh, people are more scared to, but how they survive, you know, like, because we know that people doesn't have a culture of food in in a house, like kitchen culture, like in Turkey, like in Algeria, because I know this also the, um, the, the different culture, like, you know, same, we have that kitchen culture, but they doesn't have, and how they survive, what they do, what they will do, what do you think?
Yeah, about the virus. Yeah. They try to stay home and cooking at home. Some families, they, you know, some people, they try to, to, to order from the store.
Store.
Yeah, from the stores.
But maybe delivery work will be not affecting with this situation, maybe. But you say these days slow down, right?
Yeah, these days, slow. Everything is closed. It's getting serious, yeah.
Yani ben mesela hani bu e, delivery olayı ile ilgili, yani paket servis olayı ile ilgili bu durumların artacağını düşündüm aslında, düşünüyorum da yani, ama kendisi çalışıyor bu işte sonuçta. E, yani paket servisi işini yapıyor ve işlerin düştüğünü söylüyor. E, yani koronavirüsün bu şekilde de etkilediğini söylüyor. Hani e, insanların evde bir mutfak kültürünün olmadığından, nasıl Türkiye'de, Cezayir'de ve buna benzer kültürlerin olduğu yerlerdeki gibi bir mutfak kültürü, yani bizdeki gibi mutfak kültürü olmadığı için ben delivery'nin böyle bir de seyirde devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Ama bilmiyorum, Hamza farklı bir şekilde düşünüyor. Sen nasıl düşünüyorsun Emre? Yani
Büyük firmalar yine iş yapıyor.
büyük firmalar yine kazanıyor değil mi?
Ufak restoranlardan insanlar order etmek istemiyor. Genelde Domino's olsun.
Yine yani büyük firmalarla çalışmayı istiyorlar, düşünüyorlar ama küçük firmaları biraz daha azalttılar o zaman, öyle mi oldu?
Evet. Çünkü küçük firmalar biraz daha inspection konusunda hassas gösterdikleri için insanların orada olduğunu düşünüyorlar.
He.
Özellikle Chinese food store'ların kapanması. İnsanlar Chinese food store'dan order etmiyor.
He. The Chinese food stores, they are closed, huh?
They close.
Like Emre said.
We will see after this week what, what's gonna happen. But they said only fourteen days. So after this week, we will see.
Do you think uh, United States government will support people who can't work these days or the situation? Like Canada said that, you know, Canada president said
Only who, who, who pay Their taxes, like.
Ha. Who pay their taxes?
Kim vergisini ödüyorsa onlara devlet yardım yapıyor. Ayrıca ev kiralarını ödüyor iki aylık. Haftada bin dolar yardım yapmayı düşünüyorlar.
Şu an yapıyor mu o yardımı?
Şu an ev kiralarını kimse ödemiyor. Ödemek zorunda da değil. Kimseyi evden atamıyorlar.
Aha, şu an öyle bir durum var yani.
Öyle bir durum var.
Ha.
İki ay ev kirasını ödemediği sürece kimse ses çıkarmıyor. Devlet bu konuda çalışıyor. Ev kiralarını ödeyecek. Ve haftada bin dolar bin dolar yardım yapmayı düşünüyor.
Aa, bak bak güzel bilgi, bunu bilmiyordum mesela. Teşekkür ederim. Durumları aşağı yukarı buradan e, güzel sohbetle öğrenmiş olduk. Ne var ne yok, en azından birkaç farklı bir şeyler duymuş olduk. Ben güzel iki üç bilgi öğrendiğimizi düşünüyorum ya. Neyse şimdi şu teker işini halledelim inşallah. Bulabilirsek açık bir yer. Ne düşünüyorsun Emre bu konuda?
Teker konusunda.
Delivery mevzusunda.
Benim konusunda dediğim gibi diğer kişiler ufak storelar, yani içeride nasıl çalıştıklarını, nasıl hijyeni koruduklarını kimse bilmiyor.
Büyük şirketler devam edecek ha? Ama diğerleri kontrol ediliyor değil mi?
Adamlar da önem veremiyor.
Büyük.
Domino's'ta çalışıyorsun, sen elini yıka diye her gün uyarıyorlar, kavga yapıyorlar hatta, görüyorsun.
Tabii. Tabii ki.
Ve kapı doorları her saat başı görmüşsündür.
Hemen olayını yapıyoruz. Kapı kollarına aynen öyle sıkılıyor fıs fıs.
Sıkılıyor, yerlere sıkılıyor.
Güzel elimizi yıkıyoruz, yoksa o öbür türlü hani Allah korusun bize bulaşsa zaten bütün insanlara bulaşma ihtimali de var. Taşıyıcı olma ihtimali.
Ama işte mesela
Zaten insanların anlamadığı taşıyıcı kısmı o. Yani biz mesela tamam hastalıktan kolay etkilenmeyebiliriz ama başka insanlara bulaştırma ihtimalimiz çok yüksek yani.
çok rahat bulaştırabiliriz, evet.
Çok yüksek. O yüzden zaten evde kal diye insanlar her türlü uyarılar yapılıyor ya. Ya ben şimdi mesela e, biz evde kalmıyoruz. Bir şekilde çalışmak zorunda olduğumuz için burada evet oraya buraya gidiyoruz ama sonuçta biz temizliğimize dikkat ediyoruz. Çalıştığımız yerde nasıl e, davranmamız gerektiğini biliyoruz. Ona göre hijyenik önlemlerimizi alıyoruz.
İnsanlarla aramızdaki mesafemizi koruyoruz.
Aynen, kesinlikle insanlar aramızdaki mesafeyi koruyoruz. Hani yoksa zaten <laughs> sıkıntı.
Şu an polis var, bekliyoruz. Evet. Kırmızı ışıklar çok hızlı bir şekilde geçti. Burada böyle.
Tabii Allah'tan uyardı önce bizi çünkü yeşil yanıyordu. İleride de bir polis arabası var. Olaylar durmuyor burada.
Burada olay işte böyle. Her köşe başında polisler duruyor. Bir olay olduğu zaman anında beş dakika içinde isterse yüz polis bile damlayabiliyorlar.
Damlıyorlar değil mi oraya?
Polis sirenlerini açıyor. Eğer olay yerine çok yakınsa sirenlerini kapatıyor. Sadece ışıklar açıyor. Hiçbir zaman siren sesi duyamaz. Mesela hırsızlı bir eve gittiği zaman sirenleri kapalı şekilde gittiği zaman bir anda hırsız polisin geldiğini anlaması imkansız. Bir anda yirmi polis bile etrafta olan. Ama
Bu köşede duruyorlar. Seni durdurma mevzusu vardı ya. Seni polis durdurdu.
evet.
O, o mevzu nasıl gelişmişti? Hızlıca bir anlatır mısın tek?
Ben yanlışlıkla ya da benden şüphelendiği için bilmiyorum. Bazen şüphelendiği için de durdurabiliyor. Ama genelde şüphelendim diye durdurduğunu söyleyemez polis. Bir neden olması lazım. Buradan sonra yapalım.
Kesin bir sebebi olması lazım değil mi?
Evet. Ama şüphelendiği zaman da bir neden uydurabiliyor yani.
He.
Ve senin önce plakanı sorgulatıyor arkadan.
İşte şu yüzden durdurdum diye. Evet, sen plakanı sorgulatıyor.
Bir de önde plaka yok değil mi? Onu da söyleyelim.
Önde plaka yok, olmasına da gerek yok zaten.
Bak önde plaka yok. Arkadan takibini yapıyor. Yaptığı takibe göre senin hemen bakıyor ne var ne yok, bu arabanın üzerinde, sürücünün üzerinde bir silah var mı?
Bir saniye sana.
Ona göre bir kontrol yapıyor. Eğer silah varsa mesela ruhsat falan o mevzudan diyor ki uzaktan takibe devam et. Ona göre dikkatli bir şekilde takip et. Ek takviyeler geliyor yakınlara. Sonra hep birlikte durduruyorlar. Ya da öyle bir şey yoksa, sıkıntılı yoksa durduruyor zaten. Emre'yi de durdurduğu gibi.
Hello, can you come side door?
Ve Emre'yi durdurmuş mesela. Demiş ki böyle böyle nedir ne değildir durum. Hani sen demiş kırmızı ışıkta geçtin, biz seni takip ediyoruz. beş mil yani yaklaşık sekiz kilometre <laughs> boyunca takip etmişler. Ve peşine e, demiş işte ben zaten delivery yapıyorum falan, müşteriye gidiyordum. Uyarmış. Yani çok nadir görülebilecek bir olay ama uyarmış ve şey yapmış. Çünkü bildiğin cezası da en az iki yüz üç yüz dolar vardır herhalde.
Evet.
Şu anda burası bir restoran. Saat, Saad'ın restoranı diye. Burayı zaten restoran kullanımı kapatmışlar. Gördüğünüz gibi her yerde dikkat falan. Burada sipariş verirken de buradan para kısmı, buradan da yemek kısmı dönüyor. Çok fazla yaklaşmıyorsunuz ve çıkıyorsunuz direkt. Adamlar sistemi bu şekilde kurmuşlar ya. Bence müthiş olmuş. Ya hiçbir şekilde oturamıyorsun. Bak şurada da. Çok iyi. Evet, buradaki benzinlik de artık çalışma saatlerini değiştirmiş. Normalde burası yirmi dört saat açıktı. Fakat şu anda böyle. Sadece kredi kartıyla falan alışveriş yapılabiliyor burada. O da benzin için. Onun dışında saat sabah altı, akşam on.